Bu bir tehdit mi? Hanım hanım, bunlar benim yavrularım. Buna baksana, bu yaşta bile gençlere taş çıkartırım. İğrenç. Ya şuna bir bakın ya. Kandırdım. <laughs> Çok acımasız bir espri anlayışım var. Değil mi? Çocuklarımı sokağa atamam.
İşte geldim. Hani özledim demiştin ya. Dayanamadım geldim. Hayallerimi süsleyen, sevgisini yüreğime kazıyan sevgiliye geldim. Sana geldim, sana.
Sen hiç gözün yaşarmasın diye derin nefes alıp gökyüzüne baktın mı hiç?
Ben bu saatten sonra kimseye mesaj gönderecek halim yok. Konturum bitti. Konturum bitmiş vaziyette. Bu saatten sonra kimse üstüne bir şey algılamasın. Çünkü benim yüküm ağır, kimse
Düşüncelerimin içinde çok kayboluyorum. Kayboluyorum. Çıkamıyorum. Yol bulamıyorum. Çok düşünüyorum her şeyi. Düşüncelerimin içinde çok kayboluyorum. Kayboluyorum. Çıkamıyorum. Yol bulamıyorum. Çok düşünüyorum her şeyi.
Şikayetiniz nedir?
Bir zürafa hep beni takip ediyor.
Ha! O ne be?
Siz de mi görüyorsunuz yoksa?
Yok görmüyorum ben, deli miyim? Gel bakalım.
Hayat büyülü bir oyundur ve bu oyunda ilkler asla unutulmaz. İlk bakış, ilk gülümseme, ilk heyecan, ilk aşk.
Öykü, elbisen ne kadar yakışmış.
Teşekkür ederim. İlk hayal kırıklığı, ilk gözyaşı ve en önemlisi de ilk kalp sancısı. O öyle bir acıdır ki her şey bitti zannedersin. Sonra hiç beklemediğin bir anda sihirli bir dokunuşla her şey değişir.
Burası aşklar ülkesi. Merhaba prenses. Güzelliğine diyeceğim yok iki nokta parantez. Öncelerde var olan, şimdilerde kaybolan. Leyla ile Mecnun belli oldu artık bir yalan.
Gıybet, gıybet, gıybet. Dedikodu, dedikodu, dedikodu. Gıybet, gıybet, gıybet. Dedikodu, dedikodu, dedikodu.
Bu diş macununun yarısı sıkılmış. Yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş.
Kaç kere kül kedisi olup baloya gittim ben. Good morning. Kaç kere kötü cadının eline düştüm ben. Good morning. Good morning.
Gitme Eda.
Bana kalmam için tek bir sebep söyle Serkan. Tek bir sebep.
Sana deli gibi aşık oldum.
Bir şey diyeceğim. Benim evimi görmeye geliyorsun. Bu ne? Bu ne? Girl! Çeyiz mi düzeceğim ben? Bunu niye bana getirdin? Yeter artık. Period girl.
Bak kızlara da söylüyorum, evden kaçmayın. Vallahi bulduğum zaman çok kötü yapacağım bu sefer. Bu ara evden kaçmak falan yok yani. Artık aşk meşk işlerine de biraz ara vereceğiz. Anlatabiliyor muyum?
E sen de insanmışsın. Senin de kalbin varmış meğer. Çok sevindim.
Allah Allah. Bak sen. Yok, kalbim falan yok benim. Aldırdım. Kırılır mırılır. Maazallah uğraşamam.